Dallarımı kırdılar, yarimden ayırdılar.
Gönlüme sevmeyi öğretme dedim. Peşinden koşarsa durduramazsın. Çocuktan farkı yok, eyletme dedim. Sevginle, sevginle coşarsa durduramazsın.
Beni yarsız koydular.
Her kapı çalışta sorup sürdüğün, yalnız dilencilik reva gördüğün, kızgın bir gününde taşla ördüğün, duvara aşarsa durduramazsın.
Vicdansızlar.
O seni benzetti kırmızı güle, sen onu düşürdün kupkuru çöle. Sabrını sorarsan benzemez göle, dolup da dolup da taşarsa durduramazsın.
Ellere, gönlüme.
Biraz şımarıktır, bazen yılışıp, bazen de durulur aşka alışıp. Hırsıyla dersine iyi çalışıp, sınavı başarsa durduramazsın. Fırtına olama, fazla sert esme. Amacı sevmekse ne olur küsme. Umudunu hoş gör, bir anda kesme. Hayalle yaşarsa durduramazsın. Hayalle yaşarsa durduramazsın. Durduramazsın.